DEVA Partisi kurucularından emekli binbaşı Metin Gürcan, siyasi ve askeri casusluk soruşturması kapsamında tutuklandı. Gürcan, Ankara Terörle Mücadele Şubesi'ndeki sorgusunda casusluk iddialarını kabul etmedi. Yabancı bir misyon şefiyle görüşmesine dair teknik takip verilerinin gösterilmesi üzerine söz konusu diplomatla düzenli görüşmeler yaptığını, kendisine analizler sunduğunu, karşılığında da para aldığını söyledi. Gürcan'ın zarf içerisinde söz konusu diplomattan para aldığına dair görüntüler de teknik takibe takıldı. Gürcan kendini açık kaynaklardan edindiğim bilgilerle hazırladığım analizleri paylaştım. Gizli bilgi ve belge paylaşmadım diyerek savundu. Savcılık sorgusu tamamlanan Gürcan, tutuklama istemiyle nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Gürcan akşam saatlerinde siyasal ve askeri casusluk suçundan tutuklandı. Gürcan, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma kapsamında terörle mücadele ekiplerince teknik ve fiziki takibe alındı. Yapılan takip sırasında zanlının yabancı devlet görevlileriyle paylaştığı bilgilerin devletin güvenliğiyle iç veya dış siyasal yararları bakımından niteliği itibarıyla gizli kalması gereken bilgilerden olduğu ortaya çıktı. Bir yılı aşkın bir süre devam eden teknik ve fiziki takibin ardından da operasyon düğmesine basıldı. Gürcan geçen hafta İstanbul'da gözaltına alınarak Ankara Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'ne getirildi. Ankara Emniyetinde kendisine detaylı sorular yöneltildi. İfadesinde Türk Silahlı Kuvvetleri geçmişini aktaran Gürcan, iki bin on dokuz yılından itibaren talep eden kişi ve kurumlara danışmanlık hizmeti verdiğini belirtti. Özellikle bu danışmanlık hizmetlerini Türkiye, Suriye, Irak, İran, Ukrayna, Afganistan, Libya gibi ülkelere ilişkin verdiğini söyledi. Söz konusu bilgileri herkesin erişimine açık kaynaklardan derlediğini öne sürdü. Casusluk faaliyeti yürütmediğini, gizli belge ve bilgi paylaşımı yapmadığını savundu. Kendisine verilen zarf içerisinde çizelgelerle ilgili bilgi notu ve elden aylık düzenli olarak verdiği dört yüz dolar bulunmaktadır. Metin Gürcan'ın söz konusu diplomatlarla görüşmesinde Türkiye'nin operasyonel ya da eğitsel faaliyetler yürüttüğü, Suriye, Dağlık Karabağ ve Libya gibi ülkelere ilişkinde kapsamlı değerlendirmeler yaptığı görüldü. Gürcan'a bu görüşmelerin içerikleri de soru olarak yöneltildi.